Bize de anlatın ya biraz.
Uhud Savaşı'nın yapıldığı yerdeyiz.
Evet hocam.
Karşı dağlarımız Uhud dağları. Uhud Ehad, tek dağ, tek bir şekilde dağ burası.
Evet.
Uhud Savaşı adını dağlardan alıyor.
Evet.
Burası Ayneyn Tepesi. Ee, İslamiyet'te Okçular Tepesi olarak geçmekte. Efendimiz
İnsanların üstünde durduğu ufak tepeyden bahsediyorsunuz, doğru mu?
aynen. Ee, Efendimiz elli tane Müslüman okçuları Ayneyn Tepesi'nin üzerine koyuyor.
Evet. Evet.
Karşı tarafta iki yüz tane atlı birlik var. Halid bin Velid komutasında.
Evet hocam.
elli kişi, yani elli kişi dörder tane kişi vursa iki yüz kişi, iki kişiyi burada etkisiz hale getirir diye elli kişi koyuyor Efendimiz buraya. Efendimiz de savaşta bir deha. Buradaki duran elli kişi savaş burada cereyan ederken müşriklerden birçok kişi öldürülüyor. Öldürülmesiyle beraber Ayneyn Tepesi'ndeki okçulardan yirmisi, otuzu, kırkı aşağıda ganimet toplamaya aşağı iniyorlar.
Evet hocam.
Tepede on kişi kalıyor. Halid bin Velid geride. Şu otobüslerin de gerisinde diyebiliriz. iki yüz kişilik atlı birliğiyle beraber tepenin arka tarafından, mescidin de arkasından burada Efendimiz'i ve Müslüman ordusunu kuşatma yapıyor.
Hmm. Çevreliyor.
Aynen çevreliyor. Uhud Savaşı e, İslam tarihinde kayıp olarak da verilse çok fazla bir kayıp yoktur. Müslümanlardan yetmiş kişi şehit oluyor ve Müslümanlar yedi yüz kişi geliyorlar savaşa. Hatta bin kişi geliyorlar.
Hı hı.
E, o gün için Medine'deki Yesrib dediğimiz Medine'de e, iman ettiklerini söyleyip de münafıklar da var.
Hı.
Bu münafıkların lideri savaşa giderken Müslümanları galeyana getiriyor. Biz neden savaşa gidiyoruz vesaire diye insanları örgütleyerekten üç yüz kişinin, Müslüman olan üç yüz kişinin geri dönmesine sebep veriyor. bin kişi çıktığımız yolda yedi yüz kişiye düşüyoruz. Karşı taraf Mekkeli müşrikler de üç bin kişi. Yani üç veya üç, üçten fazla dört kat falan bir şeyimiz var. Rakamsal orantısı var. yedi yüze üç bin kişi.
Evet.
Kayıp dediğimizde de Müslüman yedi yüz Müslümandan yetmiş kişi şehit oluyor. üç bin, he, üç bin tane müşrikten de kırk veya elli kişi de burada e, gebertiliyor, öldürülüyor.
Onda bir oranında kaybolmuş. Evet, şu an
Hazreti Hamza, Ebu Sufyan'ın eşi Hint, Hint miydi o kadının adı? O Hint, sonradan onlar da Müslüman oluyor tabi. Hint'in babasını Bedir Savaşı'nda Hazreti Hamza öldürmüştü. Ebu Sufyan'ın eşinin de intikamı var.
şu an şehitliğe gidiyoruz.
Önce götürmüş olabilirler.
Ama e, Hazreti Hamza'yı götürecekleri zaman Uhud Dağı sallanıyor. O kadar çok sallanıyor ki yani vermek istemiyor.
Hazreti Hamza e, kabristan dediğimiz kabristandan artık şuraya diye tarif ediyorlar. Hazreti Hamza burada. Selamun Aleyküm. Ya Hazreti Hamza.
Tamam.
Şehitleri götürüyorlar. E,
Sa'd bin Ebi Vakkas da burada olması lazım. Sa'd bin Ebi Vakkas Efendimiz'e fizik olarak benzeyen sahabe.
e, sonra götürüyorlar işte şehitleri Mekke-i Mükerreme'ye.
Boyu, fiziği, yüzü, hakkı, genişliği.
Hamza'yı, Hazreti Hamza'yı alacakları zaman Uhud Dağı yerinden oynuyor.
Hazreti Hamza şehit olduktan sonra Efendimizin öldüğü ismi ondan sonra veriyor.
Deprem gibi bir şey oluyor. Ve öyle olunca almıyorlar.
Peygamber öldü, peygamber öldü. Sa'd bin Ebi Vakkas şehit edilmesi.
E, onun üzerine Peygamber Efendimiz Uhud'u sever, biz Uhud'u severiz diyor.
Sonrasında da Hazreti Ömer peygamber ölmedi, yaşıyor dedikten sonra Ebu Süfyan bunu duyuyor.
Yok mezar böyle, bunların mezarları böyle işte.
Ömer dediyse doğrudur diyor.
Belli değil.
Peygamber öldü.
Burada şu an yetmiş tane sahabe yatıyor. Şehit olan yetmiş tane sahabe yatıyor.
O öyle bir sadakat inanıyorlar.
Ama mezar taşları, mezar kültürleri yok.
Ha Musab bin Ömer. Sa'd bin tamam yanlış söyledim. Musab.
Ondan dolayı düz toprak gibi görüyoruz ama aslında burası bir şehitlik.
Musab bin Ömer'in vefat ediyor. Aynen. Onun vefat etmesiyle beraber oluyor.
Eskiden böyle bir değil. Sonradan bu zaten etrafları gerildi yani. Şey yoktu önceden.
Tabii Musab bin Ömer'in parçalıyor.
Bu kadar da yok.
Hazreti Hamza
Osmanlı zaman tabi vardır. Osmanlı çünkü şey e, mezarlıklara değer veriyor, önem veriyor.
Hazreti Hamza da Bedir Savaşı'nda
Hala şu an İstanbul'daki Osmanlı mezarlıklarına baktığımız zaman görüyoruz.
Ebu Süfyan'ın eşi Hind'in babasını orada öldürüyor. Öldürmesiyle beraber Hind, Hamza'yı ben
Mezarlıklar, Osmanlı'dan kalan mezarlıklar gayet güzel korunmuş ama işte bu Suud yönetimi diyelim.
Neciş'in onun kölesi Vahşi yapıp Hamza'yı öldürdü.
Bu topraklar Suud yönetimine geçtikten sonra mezar taşları bile yok.
Azat etti. Böyle mızrak atmakta hünerli olan birisi. Vahşi savaşa geliyor ama savaşmak için gelmiyor. Sadece amacı var.
Semih şuraya kadar gitsek geri dönemeyiz. Bayağı uzak değil mi? Dağın dibinde.
Gidebiliriz. Ha daha mı? Gidelim, gidelim ya daha.
Hadi gidelim.
Yani o mağarayı görebilirsek mağarada çok güzel koku var.
Okudunuz mu şehitlere?
Okuyalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Okuyarak gidebiliriz. Burada Musab bin Umeyr, Hazreti Hamza ve yetmiş tane şehidimiz burada.
Hadi zaten kenardan gideceğiz ya okudum. Bir Fatiha, on bir İhlas okuyun.
on bir mi?
Hadi gelin. Ama bak acele edersek daha da biraz acele hareket edelim.
Evet, önemli talimatlar. Burada her dilde talimatlar yazılmış. Kabirlere uymak ve yalnız kabir ziyaretleri için yolculuk yapmak suretiyle meşhurdur. İki şeyden dolayı meşhurdur. Kabir ehlini selam vermek, onlara dua etmek. Kabirlere el sürmek doğru değilmiş ve şirke götüren yollardan bir yoldur.
El açarak da dua etmeyi istemiyorlar.
Evet, Uhud Dağı'nda ve Okçular Tepesi'nden Tebek Nehri'ne çıkmak veya toprağından taşından almak doğru değildir diyor. Uhud Dağı'ndan, Okçular Tepesi'nden toprağından taşından almak doğru değil diye böyle her dilden talimatlar yapılmış. Bizim güzel Türkçemiz de var.
Hadi hanımlar.
Hazreti Hamza
Demek ki Hazreti Hamza'nın hala mezarı burada.
burada ee,
Hazreti Hamza çok şey bir savaşçıymış.
şey oluyor, bir su baskını oluyor, sel baskını oluyor.
Evet.
Hazreti Hamza'nın mezarını da yerinden çıkardığı bir, bir, bir rivayet var.
Evet.
Devamında çıkan e,
Hayır, şehitler, diğer şehitler de çıkıyor. Onları götürüyorlar ama Hazreti Hamza'yı alırken bir deprem oluyor bu dağda.
Hazreti, Hazreti Hamza'yı buraya.
Yani dağ yerinden oynuyor. Ve onun üzerine Peygamber Efendimiz tamam diyor. Onu almayın. Uhud bizi sever, biz de Uhud'u severiz diyor.
Ben o e, Yarık Mağara şurada mıydı? Tam hatırlayamıyorum nerede olduğunu.
Ya işte ben de yolunu, biz geçen bizi almadılar, oraya gitmedik biz. Ama nereden gidiliyor bilmiyorum yani. Ben de bilmiyorum. Ama insanlar aralardan bir yerden gidiyorlardı.
Nereye? Bak şimdi savaş meydanında oldu dedik ya.
Hem şurada olacak.
Okçular Tepesi böyle geldiler. Bunlar Efendimiz ve Müslümanları kuşattılar ya. Efendimiz ve Müslümanların birçoğu Uhud'da karşı dağlar Uhud Dağı.
Aynen.
Uhud dağlarına çekildiler yani geri geri geri.
Geri çekildiler.
Dağın yüksekliğine kadar üç metre, beş metre, yedi metre yüksekliğe çıktılar.
Hı.
Yani geri çekilme oldu. Geri çekilme olduğu yerde Efendimiz savaş meydanındayken ee, müşrikler taş atıyorlar.
Şey hocam.
Attıkları taş Efendimizin mızrağına geliyor. Mızrağın çarpmasıyla çenesinden, dişinden veya şuradan, buralardan bir yerden bahsediliyor.
Ya ama Peygamber Efendimiz öldü diye zaten bırakıyor.
İçindeki dişini kırıldığı söyle. Ya öldü diye bahsediyor. O Musab yani ya Musab'dan şey yapılıyor.
Ee, savaşta o kadar baygınlık geçiriyor yani şeyden.
Yok o kadar geçirmiyor ya.
Ama öyle deniyor.
Efe hayır hayır. Efendimiz sadece dişi kırılıyor. Kendi mızrağı dişine batıyor. Efendimiz öyle yara almıyor mu burada çok büyük?
Şey, Hazreti Hamza nerede?
Hazreti Hamza burada.
Hmm.
Ben. Hazreti Hamza'yı Vahşi öldürüyor değil mi?
Hazreti Hamza'yı Vahşi öldürüyor.
Evet.
Hazreti Hamza olayı da Bedir Savaşı altı yüz yirmi dört tarihinde yapıldı.
Evet.
Bir yıl öncesinde. Biz Bedir'de mağlup ettik Mekkeli müşrikleri.
Ve Vahşi işte çok çok acı bir şekilde öldürüyor.
altı yüz yirmi beş ile altı yüz yirmi beş yılında şey yapılıyor.
Sonra
And içerek geliyorlar burada. Buranın intikamını alacağız Bedir'in diye.
evet, aynen.
Ebu Süfyan sonradan Müslüman olmuştur. Kötü konuşmak yakışır mı? Yakışmaz. Ebu Süfyan'ın eşi Hint olması lazım.
Tabii şeye de öyle.
Eşinin adı Hint.
Hint, Hint, Hint.
Evet.
Hint'in babası altı yüz yirmi dört yılında Bedir Savaşı'ndayken Hazreti Hamza tarafından öldürüldü.
Hint tutuyor zaten.
Hint de oradan and içti. Ben dedi Hamza'yı Bedir'de intikamımı alacağım.
İntikamı alacak.
Vahşi kendisinin kölesi.
Araştıracak.
Vahşi de çok yakın böyle savaş tekniklerine sahip. Mızrak atmaya sahip böyle. Vahşi buraya savaşmaya gelmedi. Savaş başladı. Vahşi'nin tek amacı vardı. Hint'in kölesi kölelikten azat olmak istiyordu. Hamza, Hamza'yı öldürecekti. Savaşın e, cereyan eden başındadır, ortasında da sonu bunu Allah bilir. E, savaş esnasında yakın temaslı Hazreti Hamza'yı mızrağıyla öldürüyor. Kaç darbe aldı, ne kadar aldı bilmiyoruz. Öldürdükten sonra
Hint'e veriyor.
içerisini yani karnını açıyor, ciğerlerini çıkarıyor, akciğerini, karaciğerini, kulağını, gözünü, burnunu neyse. Vücut organlarını da parçalıyorlar. Hint'e veriyor, Hint de e, yiyor değil, ısırıyor et.
Ama Peygamberimizin baygınlık geçirmesi işte amcasını öyle gördüğü için Peygamberimiz çok şey yapıyor.
Tam ondan olabilir ama, ama Efendimiz öyle yara almıyor.
Yani onu zor götür onu zor götürüyorlar yani kendine gelemiyor.
Sadece yarası çene, çenesini.
Öyle görünce yani o meydanı öyle görünce kendine gelemiyor Peygamber Efendimiz.
Ya bu konuyla alakalı da kötü konuşmak ne olur bilmem. Hint de Müslüman oldu. Sonra Ebu Süfyan'ın eşi.
E tabii şey e,
Ebu Süfyan da Müslüman oldu.
Ama ama Peygamberimiz demiş gözün görmez.
Tamam görmesin de biz kötü konuşabilmeyi onu bilmiyor.
onu şeye onu şeye diyor, e, Vahşiye diyor. Yani tamam sen Müslüman oldun, seni
Diye diyor.
Sonra Vahşi de Müslüman oldu. Üçü de Müslüman oldu.
affediyorum ama hiçbir zaman benim e, ben benim mescidimde benim gözüme gözükme diyor. O hep kenarlarda, kıyılarda dururmuş. Ve hep şey olarak hep ağlamış yani.
Gideceğimiz yeri
Hint mi?
Vahşi.
Ha vahşi Hint. Nereden çıktı? Hint, Hint Müslüman olmuş mu? Yok.
Hint Müslüman oluyor.
Oluyor mu Hint?
Evet, öldürken
Aa kadın.
Vahşi de oluyor.
Müslüman oluyor. Ebu Süfyan eşi Müslüman oluyor. Vahşi Müslüman oluyor. Ebu Süfyan altı yüz otuz yılında Mekke fethedilmeden önce Müslüman oluyorlar.
Şurada çok güzel fotoğraf çıkar.
Hatta Efendimiz vefat etmeden önce iki Müslümanı beraber oluyorlar.
Gidiyoruz ama biz yolu biliyor musun? Ne?
Evet. Uhud bu şekilde. Detaylı bilgi almak isterseniz tabii internet üzerinden araştırma yapabilirsiniz.
Burada Medine mağarası kokusu var.
Bizim aktardıklarımız bu kadar. Uhud görüntüleri bu kadar. Karşımız Uhud Dağı. Karşımız Uhud Okçular Tepesi. Böyle.